Zile'nin en bilinen tarihi yapısı ise kalesi.
Roma İmparatoru Jül Sezar'ın dünyaca ünlü bir sözü var. Bütün dünyaya mal olmuş. O sözü burada söyledi. Veni, vidi, vici.
Vici.
Yani bravo size.
Geldim, gördüm, yendim.
Evet.
Burada söyledi. Neden burada söyledi?
Burada söyledi.
Nasıl söyledi? Ya burası neresi? Roma neresi?
Roma, evet, milattan önce kırk yedi yılında Roma İmparatoru Jül Sezar bir prestij meselesinden Anatolia'ya, Anadolu'ya gelir, Zela'ya gelir. Burada zaten Pontuslar hep Romalıların başına bela olmuştur. Pontus'un genç kralı Farnas ikinci Mihridat'ın oğluyla çok kanlı bir savaş yapar. Savaşta askerlerinin yarısını kaybeder ama askeri dehasıyla, o tırpanlı atlı arabalarla, o Gladyatör filminde görmüşsünüzdür yanlı.
Yanlarında bıçaklar vardı o filmde.
Evet, evet. Onların binlercesini Pontusların üstüne sürer ve savaşı kazanır. Ve Zile Kalesi'nin önüne gelir. Orada kalenin önünde, şu anda bulunduğumuz kalenin önünde o tarihin en kısa ve veciz mektubunu bir kurye ile Roma'ya haber gönderir.
Allah.
Sadece mektupta üç kelime yazar. Veni, Vidi, Vici. Kale dört bin yıllık bir kale. Ninova Melikesi Semiramis tarafından yapılmış, doldurularak yapılmış Anadolu'nun tek kalesi.
Allah.
Şehrin tam ortasında, hemen iki yüz metre orta, ilerisinde çarşı var. Dolayısıyla burada bir yerleşim var kalenin içerisinde.
Yeni keşif bir e, tiyatro, antik tiyatro da var.
Ki evet evet bir antitiyatro, amfiteyatro çıktı. Kazıyoruz. Bu sene de kazdık. Ee, yarısından fazlası çıktı. İlginç tiyatrolar hep nerede? Ege'de, Akdeniz'de, Aspendos'ta, Side'de, Efes'te.
Tabii tabii tabii. Şimdi bir kere tiyatrolar da zenginliğin ifadesi.
Tabii
Zile'de aslında bir Ege kenti gibi çok zengin bir yermiş.
kesinlikle. Burası bir Roma şehri aslında. Ama Osmanlı'nın da önemli büyük şehirlerinden birisi.
Tabii.